Sayın Valim, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin İçişleri Komisyonu Başkanı, değerli dostum ve kardeşim, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli bakan yardımcımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, DSİ Genel Müdürümüz, ilçe belediye başkanlarımız, ilimizin kıymetli il müdürleri ve çok değerli hemşehrilerim, ben de bu hayırlı işin temel atma töreni vesilesiyle her birerinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Şanlıurfa'mız ve ülkemiz yakın geçmişte büyük felaketlere maalesef maruz kaldı. Deprem felaketinde nice canımızı kaybettiğimiz gibi Urfalılar olarak sel felaketinde de nice insanımızı kaybettik. Ben bu vesileyle hayatını kaybeden hem deprem felaketinde hem sel felaketinde her bir kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, aziz milletimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Halen tedavi görenlere Rabbimden acil şifalar diliyorum. Elbette hayatını kaybedenleri geri getirme imkanı yok. Ama yaraları sarma, enkazları kaldırma, milletin umudunu yeniden diriltme, onları daha güvenli konutlarda, mekanlarda ve alanlarda yaşama imkanı sunabiliriz. İşte bu maksatla da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz önemli kararlar aldı. Depremzede vatandaşlarımızın ve sel felaketine maruz kalan insanlarımızın yaralarını sararken onların beklentilerini karşılamak için de önemli kararlar alındı, uygulamaya konuldu. Bunların bir kısmı uygulandı, bakiyesi de uygulanacaktır. İnşallah bir yıl içerisinde depremzede vatandaşlarımızın ve sel felaketinde mağdur olan vatandaşlarımızın konut yapımı gerekenlerle ilgili kısımlar tamamlanacak. Şu ana kadar 100 bininci konutun temelini Şanlıurfa'da attık. Dolayısıyla bu yıl içerisinde, bir yıl içerisinde yaklaşık 320 bin konutun ve devamında da 800 bin civarında konutun yapımı tamamlanarak vatandaşlarımıza teslim edilecektir. Daha güvenilir, daha dayanıklı, deprem mevzuatına uygun illerimizin ve ilçelerimizin tarihi ve kültürel mimarisine uygun ve demografiye uygun Bir konut yapılanması yeni dönemde yapılacaktır. Yeni şehirler adeta kuruluyor bölgemizde yeni kentler oluşturuyor. Bir yandan daha dayanıklı konut, öte yandan sağlık tesisi, eğitim tesisi, ibadethaneleri, çevresi, otoparkı ve diğer ihtiyaç duyulan alanlarıyla beraber esasında modern ve yeni şehirler kuruluyor. Şimdiden hayırlı olsun. Şanlıurfa'mızın konut stoğunun da çok iyi olmadığını biliyoruz. O nedenle yeni dönemde inşallah Şanlıurfa'nın konut stokunun da kentsel dönüşüm kapsamında daha hızlı yenilenmesi ve hemşerilerimizin daha güvenli konutlara kavuşması konusunda büyük bir gayretin içinde olacağız. Belediye başkanımızla, valiliğimizle, hükümetimizle, meclisimizle, Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerimizle, ilgili bakanlıklarımızla el ele verip hızlı bir kentsel dönüşümü hayata geçireceğiz ve her yıl kademe kademe konutlarımızı yenileme gayreti içinde olacağız. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın son açıkladığı kentsel dönüşüm için yarısı devletten destek olan yaklaşım da vatandaşlarımızın bu işe büyük katkı vereceğini ve sahip çıkacağını gösteriyor bize. İnşallah el ele Şanlıurfalı kardeşlerimizle beraber kentsel dönüşümü Şanlıurfa'da da güçlü bir şekilde hayata geçireceğiz. Öte yandan sel felaketi nedeniyle yaşanan hadiseden ötürü yıkılan, su basan ve başka şekilde tahribata uğrayan yerlerle ilgili de işte şimdi burada siz de görüyorsunuz doğal afet ve taşkın hasarlarını onarma projesi kapsamında ihalemiz yapıldı, yer teslimi yapıldı. Şimdi bugün bu sürecin başlangıcını beraber yapıyoruz. İnşallah sel felaketinin yaşandığı yerlerde taşkın onarım ve bakımıyla ilgili yapılması teknik olarak lazım gelen ne varsa DSİ Genel Müdürlüğümüz ve onların teknik uzmanları bunları tespit ettiler, projelendirdiler. Şimdi vakit bu projenin uygulanması vaktidir. Ama bilesiniz ki bu proje sadece tamir, bakım ve onarım manasında önemli bir projedir. Ama esas proje devam ediyor. Şu anda devam eden proje kapsamında Şanlıurfa'da bir daha sel felaketi inşallah olmaz ama eğer olursa bu felaketin vatandaşlarımızın canına, malına zarar vermeden geçirilebilmesi için teknik bir altyapı, imar ve inşa çalışması hazırlıkları sürüyor. Şu anda Şanlıurfa'mızdaki tüm dereler için Bu çalışmanın yapıldığını ve projenin yıl sonuna doğru tamamlandıktan sonra da 2023 yılı sonuna doğru da yapım ihalesinin yapılacağını buradan ifade etmek isterim. Çünkü buraların teknik ve fenne uygun şekilde derelerinin ıslahı, yağmur sularına karşı alınması gereken teknik tedbirlerin bu ıslah içerisinde alınması ve buna göre derelerimizin ıslahının yapılması son derece önemli. Biz afetleri önleyecek %100 böyle bir gücümüz yok ama afetler olduğunda zararını azaltacak, inşallah zarar vermeden de geçirilmesini sağlayacak teknik imkanlarımız var. Şanlıurfa'mız için şimdi bu teknik imkanları kullanarak afet karşısında Şanlıurfa'yı daha güvenli hale getirecek adımları atıyoruz. Yıl sonunda da bütün derelerin ıslahı için projeyi faaliyete inşallah Rabbim nasip eder, temel atma töreninde beraber oluruz. Bu projeler bittiğinde de Şanlıurfa'mızın derelerinin tamamının ıslah edildiğini ve Şanlıurfa için iyi bir sürecin başladığını bütün hemşehrilerimiz görecektir. İnşallah Devlet Su İşleri ile Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzle, Tarım Bakanlığımızla beraber içme suyu konusunda da yeni bir adım atıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bölgenin içme suyunda yaşadığı sorunları paylaştığımızda şehir şebeke suyunun en ücra Şanlıurfa mezrasına gitmesi için de bir çalışma başlatıldı. Cumhurbaşkanımız hem Tarım Bakanımıza hem de bize bu konuda talimatları oldu. Tarım Bakanlığımızda DSİ Genel Müdürlüğü'ne gerekli talimatları verdiler. Dün geleceklerdi ama gelmemişler diye haber aldım. İnşallah DSİ'den yetkililer gelecek burada hem ŞUSKİ ile hem de DSİ kendisi bu arazileri gezecek, projelendirecek. Tabii sonunda da içme suyu şebekesi şehir şebekesiyle köydeki şebeke aynı hale gelecek. Çünkü kuyulardan su çekerek Şanlıurfa'nın kırsaldaki mahallelerinin içme suyu ihtiyacını uzun süre karşılamanın sürdürülebilirliği yok. O nedenle kuyulara son veren şehir şebeke suyunu her mahalleye, kırsaldaki mahalleler dahil, mezralar dahil hepsine ulaştıran Şanlıurfa için tarihi bir kararı Sayın Cumhurbaşkanımız verdi ve bu tarihi adımı da inşallah onun talimatları çerçevesinde Atacağız ve Şanlıurfa'mız içme suyu konusunda yeni bir dönemi başlatacak. Tabii Büyükşehir Belediye'mizin bütçesiyle bunun yapılabilirliği yok. O nedenle de DSİ aktarılan kaynaklarla DSİ üzerinden bunun yapılacağını ifade etmek isterim. Daha önce biz başka illerinde içme suyuyla ilgili konularını DSİ üzerinden çözmüştük. Yeni dönemde Şanlıurfa'mızın da içme suyu konusunu DSİ ile beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi doğrultusunda çözüme kavuşturacağımızı da buradan ifade etmek isterim. Bu temel atma töreninin tekrar hayırlı olmasını, kazasız, belasız yapılacak imalatların tamamlanmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.